Yani aslında e, iki husus önemli. Birincisi şu, güvenli bölgenin aslında birinci e, etabı tamamlandı. Yani bu dokuz günlük süre içerisinde e, T S K'nın başarısı, siyasi liderin buradaki kararlı tutumu ve bugüne kadar aslında süreci çok iyi yönetmesiyle Türkiye'nin çok uzun süredir hani konuştuğu, e, güvenli bölge için tezlerini net olarak dile getirdiği, işte e, bir taraftan e, sınırda bir terör <coughs> koridoruna izin vermeyeceğim, diğer taraftan e, işte mültecilerin geri dönmesi, aynı zamanda da Suriye'nin toprak bütünlüğü meselesinden, yani net olarak bugüne kadar güvenli bölgeyi niçin inşa etmesi gerektiğine yönelik olarak bir tutum ortaya koymuştu. Bunun için de aslında bütün süreçleri iyi yönetti ve en nihayetinde dokuz günlük bir süreçte e, bu güvenli bölgenin ilk e, etabının ben e, tamamlandığını düşünüyorum. Dolayısıyla yani burada ikinci söylenmesi gereken husus şu, yani birincisi güvenli bölgenin birinci kısmı tamamlandı. İkincisi şu, e, beklenenden çok hızlı aslında bu güvenli bölge tamamlandı. Şimdi geriye bakalım. E, Fırat Kalkanı Harekatı başladığında şöyle deniyordu. Ya işte burası Türkiye'nin Vietnam'ı olacak ve bir batağa saplanacak. Biraz uzun sürdü ama Türkiye orada bir başarı elde etti. Afrin'e gelindiğinde burası işte P K K için, Öcalan için çok önemlidir. Burada burayı P K K öyle kolay gözden çıkarmaz. Dolayısıyla Türkiye buradan çıkamayacak diye bir beklenti oluşturuldu. Bunun üzerinden hem içeride hem dışarıda bir algı oluşturulmaya çalışıldı. Orada da aslında e, çok çok kısa bir sürede başarı elde etti ve e, bu güvenli bölgeye yönelik olarak operasyon başlatıldığında çok daha hızlı, yani e, Fırat Kalkanı Harekatı'ndan, Zeytin Dalı Harekatı'ndan öğrenilen süreçlerle çok daha hızlı bir şekilde aslında sahada başarı elde etti.
Çok kısa, çok daha kısa bir sürede.
Şimdi bu dokuz günlük süreçte işte altmış beş yerleşim yeri, bin üç yüz altmış kilometre kare alan ve işte yedi yüzün üzerinde e, terör örgütü e, üyesinin etkisiz hale getirildiğini biliyoruz. Aynı zamanda yakalananlar var, teslim olanlar var. Hatta yani hızlı bir şekilde başarı alınması e, işte P Y D'nin ya da e, Batılıların tabiriyle S D G'nin içerisindeki Arap unsurların ya da diğer unsurların hızla çözülerek aslında altı yüzün üzerinde e, firarinin de olduğu açıklanıyor. Dolayısıyla sahada bir başarı elde edildi ve bu başarı üzerinden aslında Türkiye o sahadaki başarısıyla e, masaya oturdu. Dolayısıyla eğer dokuz gün önce masaya otursaydı, benzer bir işte tehditler üzerinden, mektuplar üzerinden ya da başka şeyler üzerinden masaya otursaydı bu kadar güçlü bir şekilde masadan e, kalkamayabilirdi. E, on üç, on üç madde aslında şunu gösterdi. Bir, e, A B D Türkiye'nin güvenli bölge e, iddiasını, güvenli bölge tezini kabul etmiş oldu aslında. Bu güvenli bölgenin de meşruiyeti açısından önemlidir. Diğer taraftan şu, eğer başarılı olursa Türkiye hiç orada e, silah kullanmadan terör örgütü e, bir taraftan ağır silahlarını e, teslim edecek. Diğer taraftan işte bugüne kadar e, kazdığı mevzileri boşaltacak, imha edecek. Hatta şunu biliyoruz, işte bu dokuz günlük süreçte A B D ordusu çekilirken e, kendi üslerini de bombalayarak çekildi aslında. Yani kendi üslerini imha ederek çekildi. Dolayısıyla e, bu da önemli. Diğer taraftan hani bu e, on üç maddenin içerisinde örneğin işte Türkiye'nin NATO'dan son dönemde çıkıp çıkmayacağı meselesi Batı'da tartışılıyordu. Net olarak e, burada Türkiye'nin NATO için çok önemli e, olduğu vurgulandı ve e, en nihayetinde de diplomaside de aslında bir e, başarı elde edildi. E, belki konuşacağız e, programın ileri e, sürelerinde ama bu diplomatik ve sahadaki başarının ardından hani o ilk dönemdeki tepkiler farklı bir yöne kaymaya başladı. Örneğin işte A B D'de bir düşünce kuruluşunda e, yapılan toplantıda A B D'nin en baştan Y P G ile iş tutarak aslında e, hata ettiği ve e, Suriye'deki politikasının iflas ettiği net olarak söyleniyor.
Bu hatanın oradan başladı.
İşte dün e, Alman Dışişleri Bakanı e, yani çok evet Gabriel'in açıklamaları çok net bir şekilde işte uzun süredir Türkiye'nin dile getirdiği tezleri tekrar etti.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Gab Sigmar Gabriel'in açıklamaları.
Dedi ki P K K ile Kürtler çok farklıdır. Aslında Batı P K K'yı bir şekilde orada bir aktör olarak aktör e, görerek hata yaptı dedi ve e, dolayısıyla Türkiye'nin güvenlik kaygılarının anlaşılması gerektiğini söyledi. Bence bu süreç, yani Türkiye'nin sahada ve masadaki bu başarılar ilerledikçe diğer batıdaki aktörler de Türkiye'nin tezlerine daha da yakınlaşacak.